Ne istiyorsun sen şimdi?
Ben şimdi ne istiyorum senden? Biberlerimi soyamıyor değil mi?
Sence soyabilir mi?
<laughs> Soyamıyor. <laughs> Ben soyacağım. Tamam.
Neyi yıkayayım, ne lazım sana acele?
Onları yıka da lavabonun içinde rahatsız oldum. Bak senden çok ben rahatsız.
Anneciğim, istersen kirlileri bulaşık makinesine at. Makine yıkasın.
Ya hani sonradan lazım olur diye.
Kabukları soyulup çekirdekleri alınan avokadolar doğrandıktan sonra sıra greyfurtlara geliyor. Ardından ana yemek için közlenen kapya biberlerin kabukları temizleniyor. Merve, kayınvalideler sana ilk günden düşük puan verir mi?
Niye böyle düşük puanları veriyorlar? Sonrasında hiç yetiştiremeyen gelinler oluyor, el lezzeti tutmayan gelinler oluyor. Hep onlara da yüksek puanlar. Ama bu haksızlık olmuyor mu?
Sana da böyle yaparlarsa?
Yaparlarsa final günü benden ders alırlar yani. Hani konuşurum yani.
Köri soslu tavuk için közlenen kapya biberler temizlendikten sonra yeşil biberler yıkanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları da atacaktım fırına. Olur mu ki acaba?
Eyvah! Olur mu acaba?
Olur ya, niye olmasın? Hemen iki tanesini atsam ne olur?
Çabuk ol, çabuk!
Tamam, onlar 2 dakika orada olsun.
Merve, maskeni değiştirmek ister misin?
Maskemi değiştirmek isterim.
Anneciğim, istersen sen de değiştir. Buyurun hanımlar, maskelerimizi değiştirme zamanı gelmişti zaten.
Tamam, bu arada ne yapayım? Bu arada patlıcanlarımı bari.
Zaten ben her zaman
Ara yemeğine devam eden gelinimiz közlenmiş patlıcanların içine alıyor. Makarnayı ne zaman yapacaksın?
Evet yapacağım ama daha 1 saat kaç dakikam var mı?
Bir saat mi? Ne bir saati gelin hanım? Hanımlar, maalesef kalan süreniz tamı tamına 20 dakika.
Hayır tabii ki de.
Patlıcanın yarısını neden attın?
Patlıcanın yarısını atmadım.
Hanımlar, şaka bir yana son 19 dakika. Eyvah, patlıcan da pişmemiş.
pişmemiş kız.
Ne yapabilirim?
Keşke ocakta pişirseydin.
Hayır ya, oldu.
Tadına bakalım, tadına bakın isterseniz. Patlıcanlar pişmemiş. Hemen bir çözüm bulmanız lazım. Anneciğim, pişmişlerin tadına bakma.
Hayır sen öyle şeyliğine bakma gerçekten.
Doğruyu söyle anneciğim, pişmiş mi?
Hayır, pişmiş.
Nasıl yani? Gerçekten pişmiş mi?
Yok gerçekten pişmiş.
Evet.
Bunlar pişmişse pişmemişi nasıl oluyor acaba?
Yo, pişmiş, sen de tadına bakabilirsin.
Anneciğim, sen ruj mu sürdün?
Evet <laughs> ben yaptım makyajı.
Evet.
Gerçekten mi? Hanımlar, giyiminize dikkat eder misiniz?
Evet özellikle ben çok.
Renk uyumuna?
Evet eşim işten geldiği zaman eşofmanla karşılamıyorum asla.
Greyfurtlu ve somon fümeli salataya devam eden gelinimiz hemen yeşilliklerini yıkıyor.
Onlar süzüle dursun da sen sosu yap.
Anne ayrı ayrı hepsine bir koşturmak istemiyorum. Önce bunu yapayım.
Zaten annemizin varlığı yokluğu belli değil.
Yani insan şunları şuraları topla yani senin orada işin yok, o kaynayan dursun.
Anneciğim, gelinden fırça da yedin.
Sen o benim kullandıklarım falan kaldır yani.
Edepsiz gelin. <laughs>
Neler diyorsun gelin hanım?
Toplasın.
Salataya devam eden Merve taze soğanları doğruyor. Anneciğim, ikinci eşin sana evlilik teklifi yaptı mı?
Hayır, yapmadı.
Peki nasıl tanıştın?
Komşularım tavsiye etti.
Eşinin de mi ikinci evliliği?
Hı hı, evet, ikinci evliliğiydi.
Görücü usulü mü tanışıp evlendiniz?
Aynen öyle.
Evlilik teklifi almadın yani.
Yok, almadım. Yalnızca direkt evlendik.
Peki ikinci evliliğinden çocuğun var mı?
Hayır, yok.
İlk evliliğinden kaç çocuğun var?
3.
3 tane çocuğum var. 2 oğlum, bir kızım var.
Görümcenle aran nasıl gelin hanım?
Çok da iyi sayılmaz. Onlar Kayseri'de oturuyorlar.
Ne? Onunla da mı aran iyi değil?
Yani fazla görüşemiyoruz. Belki onun için olabilir ya. Çünkü onlar Kayseri'de oturuyor. Çalıştıkları için de gelemiyorlar. Eltim de aynı şekilde Kayseri'de, kayınım falan. Yani gelmiyorlar, görüşülmüyor.
Greyfurtlu ve somon fümeli salata için taze soğanlardan sonra yeşil biber doğranıyor. Eltinle aran nasıl?
Yani eltimle aramda bir problem yok. Yani şey değil böyle.
Ne değil?
Pasif ya.
Ne değil?
Pasif biraz. Bana göre. Belki yaşının küçüklüğüne veriyorum. Belki benim hayat tecrübem daha şey olduğu için belki o daha küçük. Acemiliğine veriyorum. O 22-23 yaşlarında olmuş.
Şu anda seni izliyor, farkında mısın?
İzlesin. Elticim seni çok seviyorum. Gelme bunların kazına.
Pasif eltin mi?
Pasif elti.
Pasif eltin nerede oturuyor? İstanbul'da mı?
Hayır, onlar da Kayseri'de.
Ana yemekle servis edilecek makarnalar sıcak suya bırakılırken greyfurtlu somon fümeli salatanın özel sosu hazırlanıyor.
Hardal kullanacağım. Bir tatlı kaşığı hardal ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim ona.
Sarımsak.
Karabiber. Bal, sirke, anne sirke.
Hayır.
Üzüm sirkesi mi kullanıyorsun?
Üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi galiba.
Onu bile bilmiyorsun gelin hanım. Sirkeden sirkeye fark eder mi?
Fark etmez. Onun için galiba dedim zaten.
Greyfurtlu ve somon fümeli salatanın sosu el rondosundan geçtikten sonra somonlar hazırlanıyor. Gelin hanım, sosa bakabilir miyim? Gerçekten güzel bir sosa benziyor.
Evet, çok güzel bir sostur.
Anneciğim, bir kaşık verir misin? Tadına bakmak istiyorum. Biliyorsunuz tam 5 yıl sosçuda çalıştım.
Bir bak bakayım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş. Çok acayip bir sos olmuş. Ben böyle sos yemedim.
Aa, böyleymiş.
Eyvah! Ne yapıyorsun gelin hanım?
Ne yapıyorum? Dilimliyorum.
Dilim somonlar sarıldıktan sonra salatalar kaselere alınıyor. Merve, haftanın yemeğini öğrendiğin zaman sevindin mi?
Sevindim tabii.
Neden?
Çok basit dedin. Benim menüm de basit zaten dedim.
Ne?
Ben bunu kazanırım dedi.
Bu salatayı sık sık yapar mısın?
Yani sık sık olmasa da yaparım.
Dilimlenmiş greyfurt ve avokado dilimleri salata kasesine alınıyor.
Yani somon balığıyla greyfurt'u nasıl bir araya getirmişti, nasıl yapmış bilmiyorum. Somonun yanında bizim bildiğimiz güzel bir salata, Limonu böyle bolca soğanıyla yenir. Greyfurt nereden çıktı bilmiyorum.
Şimdi ne koyuyorsun?
Evet, kırmızı biberlerimi koydum.
Ana yemek için kavrulan tavuk eti ve mantarlara közlenmiş kapya biberden sonra közlenmiş yeşil biber ekleniyor.
Anne tavuğa tuz atmış mıydım?
Bakacağım bir saniye.
Bir tuzuna bak.
Maşallah makarna da balık gibi enfes görünüyor.
Aa, kahretsin.
Eyvah, ne oldu?
Zerdeçal atacaktım içine.
Anneciğim, zerdeçal atılacağını sen biliyor muydun?
Biliyordu. Sabah akşamdan beri de söylüyor yani.
Biliyordum ama unuttum.
Zerdeçal yemeğe lezzet katar. Eyvah, daha kereviz salatası var.
Kerevizi rendeleyeceğim daha.
Üstünü de değiştireceksin. Krema bir paket mi?
Evet, bir paket.
Çok değil mi?
O onu alır.
Ana yemeğe kremadan sonra köri döken yarışmacımız vakit kaybetmeden makarnanın pesto sosunu hazırlıyor.
Pesto sosunu dökeceğim. Sonrasından da kremasını dökeceğim.
Makarnayla karıştırılacak pesto sosa bir paket krema ekleniyor. Anneciğim son 20 dakika. İstersen sen üstünü değiştirebilirsin.
Giyinmeye gidiyorum.
Gelin hanım, Ferhat işi gereği çok fazla kadınla konuşuyormuş.
Evet, konuşuyor. İş arkadaşları konuşabilir tabii ki de.
O zaman senin kıskançlığın gayet makul.
Benim kıskançlığım makul bir tür. Dışarıda olalım mesela. Hani böyle döndü baktı mı benden şaplığa yer böyle enseden.
Güzel bir kız geçerse bakamaz mı?
Bakabilir. Göze yasak yok ama dönüp dönüp tekrar bakması abes kaçar biraz.
Kerevizi rendeledik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurtlu mayonezli sosunu hazırlayacağım.
Limonla ne yapacaksın?
Suda bekleteceğim şimdi. Limon sıkıyorum.
Yoğurtlu mayonezli kereviz. Hiç bilmiyorum tadını.
Yoğurtlu mayonezli kereviz. O benim damak tadıma mayonezi hiç sevmem. İnşallah çok koymaz. Mayonez böyle kaymaz ağzımızdan.
Haşlanan makarna pesto sosuyla buluştuktan sonra kereviz için yoğurtlu mayonezli sos hazırlanıyor. Kerevizle buluşacak sos için yoğurtla mayonez karıştırılıyor.
Ben giyinmeye gidiyorum.
Koş gelin hanım, koş! Anneciğim, gelinin başardı.
Başardı, başaracağını biliyordum zaten.
10 dakika kala bütün yemekleri bitirdi.
Gelinim becerikli gelindir.
Koş Merve, koş! Son 5 dakika. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ağlayan pastalarımın hemen kremalarını.
Neden ağlayan pasta demişler?
Yani ağlayan pasta demişler.
Ağlayan pastanın kekini sütle ıslatan yarışmacımız üzerine önce kremasını ardından da çikolata sosunu döküyor. Neyin kaldı gelin hanım?
Tamam.
Hiçbir şey kalmadı. Serviste üzerlerine sosunu dökeceğim. O kadar. Atıyorum dolaba.
Bravo hanımlar, tebrik ediyorum. İşte kayınvalideler de geldi.
Evet, geldi.
Hadi birlikte karşılayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.